Folyo.
Öksürmeye başladı. Yavrum ne oldu?
Yaptığımız şeyi sarıyoruz.
Saçın mı aktı?
Folyo bunların hepsi.
Çoktan taktın mı? Hiç yemiyor mu annem?
Evet diyor, diyor, diyor.
Hı?
Diyor, öyle diyor.
Ha, yeni mi geliyor saçın?
Evet.
İşte takmıyoruz ya tek o yüzden. Ne izliyorsun?
Bak, mama yağıyor.
Bu ne? Aa, Mamur. Senin mamurun mu?
Telefon kalemi yapıyoruz. Bunları hepsini sarıyoruz. Şöyle sayıyor, sarıyoruz. Şu kısmını büküyorum. Bakalım şimdi işe yaramış mı? Şu kısmıyla böyle fırça gibi bir şey yaptım. Bu kısmıyla bir deniyorum.
İşe yarıyor. Şimdi tutması için bir dayanak yapacağız. Şöyle bir minik parçayla.
Evet, ne yapalım?
Yani onunla şu pembe kısmını çek. Bu arada nereden buluyorsunuz derseniz Çok Emel. Çok Emel şeyi.
Tamam bebeğim.
İsterseniz siz burayı bantlayabilirsiniz. Şu kısmı ben bantlayacağım ama sonra bantlayacağım. Gerçekten çok işe yaradı. Şu kısmını da şöyle bakacağım. Görüyorsunuz. Çok güzel oldu.
Bu kız da adı değil miydi? Bu kışı işte burayı yöneten.
Görüşürüz.